Kanalıma hoş geldiniz kardeşlerim. Dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak videomuza geçmeden önce dizimiz final yapmasın, Kadir kurtulsun ve kardeşlerine kavuşsun diyenler videomuzu beğenelim, kaç kişi olduğumuzu görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde kardeşleri her ne kadar zor bir zaman bekliyor olsa da her şey kısa zaman içinde düzelmiş olacak ve yeni bir hayata başlayacaklar. Ömer'in babası ortaya çıkarak onlara destek olacak ve böylece Akif'i çok zor günler bekliyor olacak. Akif yaptığı her şeyin bedelini yavaş yavaş ödeyecek ve Kadir'in suçsuz olduğu da ortaya çıkacak. Suzan ise Akif'e karşı çok büyük deliller bulup Akif'ten bütün hisselerini geri alarak Akif'in sonunu getirmek için her şeyi yapacak. Yani dizimizin muhteşem bir sezonla karşımıza gelecektir. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bu tür videoların devamı için like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Yeni bölümde görüşmek üzere, hoşçakalın.